Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir seri başlatıyoruz. Malum tercih zamanları yaklaşıyor, lys sınavı zamanları yaklaşıyor. Üniversite sınavı videosu da çekmiştik sizler için. Şimdi size üniversite günlükleri de diyebiliriz buna. Bölümlerin videolarını çekeceğiz arkadaşlar. Bugün de Alikan biliyorsunuz Galatasaray İşletme'de okuyor. Size Galatasaray İşletme'yi anlatacak Alikan.
Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce <clears throat> pardon. Soru cevap videosu istiyorsunuz. Gerek üniversiteler, gerek tercihler, gerek yaptığımız diğer aktiviteler hakkında sorularınızı bekliyoruz. Videonun altına ki soru cevap videomuzu hazırlayabilelim. Şimdi en baştan başlayalım. Galatasaray İşletme'den başlıyoruz üniversite günlükleri serimizi. İstediğiniz bölüm ve üniversiteleri de yazın. Onların da araştıralım, arkadaşlara tanıttıralım.
Evet Alikan, Galatasaray İşletme'de okuyorsun. Öncelikle bize işletme bölümünü genel hatlarıyla bir açıkla istersen bize ve arkadaşlara.
Tamam. Şimdi ben de bu arada işletme birinci sınıfı bitirdim. Daha iyi bilenler ya da doğrusu yanlışını bilenler olacaktır. O bilgileri de aşağı yorumlara ekleyebilir arkadaşlar izledikten sonra. İşletme bölümünden şöyle bahsedeyim. İlk etapta aldığımız derslerden bahsedeyim örneğin. Bu arada aynen.
Üniversite Galatasaray.
Fransızca yazıyor gördüğünüz gibi. Üniversitemiz bu arada Fransızca. Aynı şekilde bölüm de Fransızca. Birçok sınav, birçok ders de Fransızca oluyor aynı zamanda. Ona da ikinci etapta geçeriz üniversiteden bahsederken. Aldığımız dersler örneğin finansal muhasebe, sosyoloji, istatistik, matematik, tarih, Türkçe, bu tarih, Türkçe gibi dersler zaten genel her bölümde var neredeyse. Ayrıyetten gelişime ileri Fransızca. Yani bir takım aslına bakarsanız iktisatta, uluslararası ilişkilerde, siyaset biliminde olan derslerin alıyoruz hepsinden biraz biraz, hepsiyle ortak derslerimiz var neredeyse. Yani bahsetmek istediğim şey işletme biraz daha yani geniş bir yelpazede, nasıl diyeyim,
Mühendisliğin endüstri mühendisliği gibi yani. Şöyle herhalde hani havuz dersleri ve işte sizin Galatasaray Üniversitesi'nin verdiği işte ileri Fransız derslerinin yanında yönetim bilimleri derslerini size yedirerek işte matematiksel, yönetim bilimleri dersleri, psikolojidir, sosyolojidir bunlarla beraber yönetim bilimlerini size entegre edebilmek için bu yönde bir eğitim sergiliyor herhalde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. <clears throat> Daha çok senin de dediğin gibi endüstri mühendisliğinin biraz da eşit ağırlık kısmı diyebiliriz. Ben öyle benzetiyorum her zaman yani.
Hı hı.
Ortak derslerle, şeylerle her şeyden biraz biraz aynı endüstri mühendisliğindeki gibi katmaya çalışıyor bölümümüz. Şöyle bir gerçekten bahsedeyim. Bu insana birçok bakış açısı, birçok bilgi, birçok şey sağladığı gibi aynı zamanda insana bir kolaylık da sağlıyor. Ben bunu söylemeden geçemeyeceğim. Şunu demek istemiyorum. İşletme bölümü işte bizim üniversitenin en kolay bölümüdür falan ama kime sorsanız öyle der yani.
Ya biraz daha rahat bir bölüm olduğu gerçek.
<clears throat> Aynen öyle. Rahat bir bölüm olduğu gerçek. Çünkü şöyle bir gerçek var ortada. Birçok şey görüyoruz ama birçok şeyin bizi görmemizi istenen seviye belli. Hani atıyorum şu bardak, siyaset bunun tamamını görmesi gerekiyor. Çünkü konusu çok hani spesifik.
Spesifik.
Ama biz de bunun sonuçta biraz bununla alakalı bilgimiz olsun diye bize bu bardağın yarısı veriliyor.
Ve birçok şeyde de aynı şekilde istendiği için uzun periyotlara küçük küçük birçok parça sıkıştırılmak isteniyor. Peki bu çokluk bir şey.
Bu periyotların o bilmen gereken parçalarını veriyorlar sana aslında.
<clears throat> Aynen öyle. Peki şöyle bir soru da olacaktır. O zaman siz çok çok bilgi alıyorsunuz. Bunlar birleşince bir bütün olarak çoğalmıyor mu? Hayır. Çünkü biz yine 8 ders var atıyorum bir dönemde. Onlarda da 8 ders var. Onlarınki sonuna gitmeye çalışıyor derslerin. Yani ulaştıkça ulaşmaya, ilerledikçe ilerlemeye çalışıyor. Ama bizde <coughs> fikir edinmeye, bazen tabii bizde de atıyorum muhasebe gibi, sosyoloji gibi bazı derslerde hani güzel bir seviyeye getirmeye çalışıyor ama diğerlerinde daha çok yani bizi bir yere çıkartıp oradan sonrasını neredeyse bize bırakmaya.
Ya aynen şöyle, sonuçta sen bir ben de şimdi endüstri mühendisliği okuduğum için biraz daha hakimim bu işletmeye falan.
Aha.
Sen bir yönetici adayı olacaksın bu üniversiteden çıktığında. Belki de yönetici olacaksın. Bu konuda da senin alt kademelerdeki işlerin ayrıntısını çok fazla bilmene gerek yok. Teknik bilgiye çok aşırı hakim olmana gerek yok. Sadece sen yapılan işleri yönetebilmek için o işlerin temelinde o işleri yönetebilecek kapasiteye sahip olman gerekiyor. O nedenle bu şekilde eğitimler sergileniyor.
Aynen öyle.
Hani
Senin de dediğin gibi ileriki zamanda yani belki altımızda belki üstümüzde ama geniş bir yelpazede çalışacağımız için her konuda biraz olsun tekniğe çok aşırı kaçmadan bilgimiz olsun isteniyor. Bana sorarsanız üniversiteler eğer özellikle eşit ağırlık bölümünde, özellikle bizim gibi işletme, iletişim tarzında daha sosyal bölümlerde ufuk açmaya, vizyonu genişletmeye, sana oldukça aynen öyle böyle üniversitelerde özellikle birçok kapı açmaya çalışıyorlar sana.
ve de böyle üniversitelerde özellikle de.
Her kapından içeri girmeni istemiyorlar aslına bakarsan. Orada gezmeni, orayı keşfetmeni, görmeni, bilmeni daha çok yani seni aydınlatmasını istiyorlar. Bana öyle geliyor. Ama dediğim gibi bir gerçekten de bunu bütün sonuçta bizim belki üniversitemizden bölümlerimizde insanlar işleyecek, yani izleyecektir, işleyecektir dedim çok ders muhabbeti yapınca. Kolay bir bölüm arkadaşlar.
Evet, evet.
Yanlış yönlendirme gibi olmasın. Sonuçta bu da insanın kafasında bir soru işaretidir. Bir sonuçta şöyle insanlar da vardır. Acaba gideceğim hiçbir şey yapmayacağım mı? Bu kadar rahatlık bana dokunuyor. Bir de şöyle benim gibi şöyle insanlar vardır. Çok kasarsam ben okuyamam. <laughs> Hani böyle bir.
Tamam, ben araya gireceğim, bir soru soracağım. İki soru soracağım hatta.
Tamam.
Birincisi, ne tarz bir kariyer beklentisi olanlar işletmeyi seçsin?
Hı hı.
İkincisi de benim kafamda şöyle bir soru işareti oluştu. Şimdi hani kolay bölüm, okuması rahat bölüm. Ben de işletme mezunu olduğum için söylüyorum. Ama bu da şöyle bir rekabet çıkartıyor ortaya. İşletmeyi herkes ve bir sürü üniversitede okuduğu için aslında işletmeyi kolay okurken mezun olana kadar yapmanız gereken şey sayısı da artıyor. O yüzden de işletmeyi kimler seçsin ve işletme okurken ne yapmalı?
Kendini doldurman gerekiyor senin dediğinle kısaca.
Şimdi iki şey söyleyeceğim.
Aynen öyle.
Şöyle ikinci soruya ilk önce cevap vereyim. En basitinden bir cevabı var çünkü bu sorunun. Birçok üniversitede işletme bölümü var. Birçok yerde Okuması belki biraz daha rahat bir bölüm olduğu için tercih ediliyor vesaire vesaire. Şöyle bir gerçeği söyleyeyim arkadaşlar. Galatasaray Üniversitesi'nin en yüksek puanlı ikinci bölümü işletmedir. Birincisi hukuktur. Yani girmesi zor, belki okuması biraz daha kolay olabilir ama girmesi, başarması zor bölümlerden biridir işletme. Boğaziçi'nin de eşit ağırlıktaki en yüksek bölümü işletmedir benim hatırladığım kadarıyla. Tercih edecek insanların nasıl tercih etmesi ve kendini nasıl geliştirmesi gerekiyor?
Hatta şuna geçmeden şöyle söyleyeyim. Bizim okulda bile işletme mühendisliği bölümü en yüksek puanlı bölümlerden biri, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Yani arada bir fark yaratıyorlar zaten.
Devam et.
Siz tercih edeceksiniz ama birçok insanın da ailelerinin de işletmeye karşı ön yargısı var arkadaşlar. Ama bir kere şöyle bakın mevzuya. Yani sizi belki çok geniş bir yelpazeye alıyorlar. Sizi belki bu geniş yelpazede rahatlatarak size o sosyalliği katmak istiyorlar. Siz, bunu aileler negatif algılıyor, bunu çevreler negatif algılıyor. Ama bir gerçeğe bakalım. Türkiye'nin en yüksek eşit ağırlık bölümleri işletmeler, en başarılı neredeyse de yani iş hayatında da devamında güzel başarılar elde edilen bölümlerden biri de işletme. Tabii diğer bölümlerde aynı şey.
Ve
O zaman şunu da anlıyorum. Biraz önce sen şey söyledin, yani her konu hakkında muhasebe, insan kaynakları, işletme, ekonomi belli bir giriş seviyesi, hatta girişin belli bir üst seviyesine veriyor. Bu çok güzel bir şey. Biraz önce bir soru sormuştum. Hani nasıl bir kariyer bekleyen insanlar, nasıl profiller işletmesi.
profiller tercih etmeli mi?
O zaman şunu anlıyorum. Aslında şu anda kararını net vermiş olanlarla beraber net vermemiş olanlar, yani ben insan kaynakları üzerine mi ilerleyeceğim?
Aynen öyle.
Muhasebeci mi olacağım? Bankada mı çalışacağım?
Aynen.
Ya da işte pazarlama üzerine mi gideceğim? Ürün müdürü mü olacağım? Diyenlerin seçebileceği ve bu süreci de okurken tercih edebilecekleri bir bölüm. Yani ikinci sınıfta evet ya benim bunun üzerine gitmem lazım deyip onun üzerine gitmeye müsaade edecek bir bölüm.
Aynen. Yani benim tercih etmeden önceki en büyük sebeplerden biri de buydu. Tercihim net bir tercih değildi. Bir atıyorum makine mühendisi, bir işte bilgisayar mühendisi gibi kafamda bu olacağım ben dediğim bir fikir yoktu.
Ufak bir kararsızlığın ürünü oldu aslında.
Ve ufak bir kararsızlığın aslına bakarsanız avantajı oldu. Çünkü geniş bir yelpaze, hatta şunu bile düşündüm zamanında, bölüm seçmeden 2 sene okuduğunuz bazı üniversiteler var, genel bilgileri aldınız. Ama bir yandan da baktım ki işletme de aslına bakarsan yani iş hayatına girmek istiyorum ama nerede olacağımı iş hayatında bilemiyorum. Bunu karar vermeme yardımcı olacağı için işletmeyi seçtim.
Diyelim rahat bir koşuya girdiniz siz işletme mühendisliğine, işletmeye girerek. Ama sizin bu koşuda alacağınız destekler, kendinize katacağınız şeyler çok önemli.
Şimdi oraya geçeceğim.
En önemli nokta yetkinlik meselesi, yani kısaca bahsedeceğim. Kendinize önemli yetkinlikler, önemli şeyler katmalısınız ki bu yolda giderken çıktığınızda veya o sürenin sonlarına doğru geldiğinizde daha yüksekten başlayın ya da daha yükseklere gidebilin.
Aynen öyle. Yani şöyle bir şey, aynı şekilde doğru söylüyorsun. Bu size <clears throat> dediğim gibi sosyal bir ortam, geniş bir yelpaze sunuyor.
Siz de bunu sonuçta değerlendirirseniz eğer, yani her şeyde bu böyledir arkadaşlar. Doktorlukta okumak hiçbir zaman bitmez. Mühendislikte yeni teknikler, yeni öğrenimler hiçbir zaman bitmez. Size de işletme bölümü şunu söyler. Bir nevi bana sorarsanız. Ben seni biraz daha kelepçelerinden, bağlarından kurtarıyorum ama sen yat, sen takıl, sen YouTube kanalında eğlen falan filan diye değil aslına bakarsan.
Ben tam aklıma bu gelmişti. Arkadaşlar bizim bu YouTube kanalı yapmamızın sebeplerinden biri de aslında bu yani. Biz burada tamam eğleniyoruz, çekerken spor yapıyoruz, challenge'lar yapıyoruz, başka şeyler, videolar çekiyoruz size ama bizim amacımız işte bu aradaki, inanın şu anda benim bu hafta 5 tane sınavım var.
Mottoyu tutturabilmek.
Ama biz hani bunu hani tamamıyla tamam eğleniyoruz, çok eğleniyoruz bir arada, çok keyifli vakit geçiriyoruz hani. Ama hani olay orayı doldurmak yani.
Yani bir mottosu da var kanalın. Mottosu bir doluluğu, bir bilgiliği de olduğuna inanıyoruz. Aynı sizler, görüştüğümüz sizler gibi. Size bölümde katmanız gerekenlerden vesaire bahsetmek istiyorum. Hani üniversiteler, güzel üniversiteler, büyük üniversiteler zaten size çok güzel yurt dışı imkanları sağlayacaktır. Şimdi bunları değerlendirmeniz gerekecektir. Eğer bunu da not ortalamanız bazen Erasmus için, yaz kampları için gerçi buna gerek olmayacak da. Yani her zaman bahseden bir klişeden bahsedeceğim. Siz kendinizi boş bırakmayacaksınız arkadaşlar. Emin olun bu eğer endüstri mühendisliğine gitseydiniz de böyle olacaktı. Makineye de gitseydiniz böyle olacaktı. A'ya da B'ye de C'ye de gitseydiniz böyle olacaktı aslında. Ama onlar sizi sonuçta bölüm gereği, dal gereği daha bir şeye spesifik olarak odaklandıracakları için belki size daha zor gelecekti.
Daha az vakit kalacaktı belki de.
Şimdi de tavsiyem bu rahatlıktan, bu güzellikten, sosyallikten rahatınızı bulup bırakıp devam etmeyin. Ne olursa olsun Galatasaray Üniversitesi de olsa, belki 20-25 kişilik bir kontenjanı da olsa ya da Boğaziçi Üniversitesi de olsa emin olun kendine bir şey katan, belki üniversite zamanında çalışan, stajlar yapan, bir yerlere başvuran, bazı şeylere kendine ekleyen insanlar her zaman bizim de aldığımız bazı duyumlara göre avantajlı olacaktır iş hayatında tercih edilmede. Tercih edecek insanlar da kendi yapısını, kendi şeyini buna göre belirlesin. Benim tavsiyem sosyalliğini, rahatlığını düşünerek ve yapması gerekenleri bunun yanında düşünerek.
Son olarak şu hap bilgileri verelim. Galatasaray Üniversitesi işletme kaç binden alıyor? Sen kaç binle girdin?
Ben de o soruya şunları ekleyelim. Şimdi çoğu insanın kafasında şöyle sorular var. En iyi üniversite işletmede Boğaziçi'dir. En iyisi bilmem nedir.
Aha.
Böyle bir şey var mı gerçekten?
Ya böyle bir şey tabii ki de yok. Şimdi <laughs> Boğaziçi'liler gelip burada tabii ki var demesinler. Çünkü aslına bakarsanız bir Boğaziçi işletmede görülen eğitim, bir Galatasaray Üniversitesi'nde görülen eğitim, hatta bir 3. üniversitede görülen eğitimin eğitim bazında Bölümün spesifik eğitimin bazında aşırı derecede farklar yaratmaz arkadaşlar. Yani size bir hoca gelecek içeri, sizi var böyle havalara çıkartacak.
Ya o çok spesifik bir şey yani.
Yani böyle aynen öyle.
Çok uç bir şey.
Bu farklar bu şekilde oluşmaz arkadaşlar. Yani size şöyle bir şey söyleyeyim. Atıyorum bizim Boğaziçi'nden en büyük farkımız dil farkı. Boğaziçi İngilizce dil eğitimi veriyor. Biz Fransızca dil eğitimi alıyoruz. Bu bir fark yaratıyor. Şimdi ilk etapta bu bir fark yaratıyor. Bizim üniversitemizde bu soru çok geliyor. Aslına bakarsanız Galatasaray Üniversitesi Fransızca, biz İngilizce çok ihtiyacımız oluyor vesaire. İleriki yıllarda İngilizce eğitimi de var okulda. Fransızca zaten bölümümüz olduğu için çok iyi öğreniyorsunuz. Ama İngilizce eğitimini de ileride alıp geliştirebiliyorsunuz. Ben demiyorum ki Boğaziçi'nde bu arada tek dil veriliyor, İngilizce sadece, yani biz daha iyiyiz.
Hı hı.
Hayır, İngilizceyi muhtemelen çok iyi bilmiyorum. Oradan da bir konuk alalım. İngilizceyi bitirince başka dil de alabiliyorsunuzdur.
Var var. Bizim okulda da var mesela.
Ama yani şöyle bir avantaj vereyim.
Seçmeli olarak alabiliyorsun.
İngilizce her zaman biraz bildiğiniz, biraz da kolay öğrendiğiniz, kolay aşina olduğunuz, öğrenmeye kolay adapte olduğunuz bir dildir. Fransızca gibi A dili, B dili gibi Fransızcayı övmüyorum. Fransızca ile alakası yok. Başka bir dil de olabilir. A dili, B dili gibi bazı dilleri ilk etapta öğrenirseniz bu İngilizce öğrenmeniz çok kolaylaşacak. İngilizce öğrenme isteği içinizde hiçbir zaman bitmeyecek böyle bölümlerdeyseniz zaten ve buna kolayca adapte olup o dili kolayca öğrenebileceksiniz. Ama bana sorarsanız İngilizceyi biliyorum, ben bir de Fransızca bileyim diyen insan çok az arkadaşlar. Ama Fransızca bilip İngilizceye yönelen.
Ya farklı bir avantajı bu da yani.
Aynen öyle. Ters bakış açısı sağladığı için kolaylaştırıyor aslına bakarsanız bazı şeyleri.
Son olarak sıralamalardan da bahsedelim. Yavaş yavaş kapatalım.
Sıralamalardan bahsedelim.
Şey yok.
Sıralamalar şöyle. Galatasaray Üniversitesi'nde 2000 ile 4000 arasında benim hatırladığım kadarıyla bir aralık var. Boğaziçi Üniversitesi de işte bunun biraz aşağısında. Ben 2000 küsür olarak girdim bölümüme.
Son olarak 4000'den mi alıyordu yani?
Son olarak 4000-4400 civarından alıyordu.
Hı hı.
Galiba bu sene biraz düştü. 4000 civarına düştü.
Yani yükseldi aslında düştü derken dereceler şey oldu.
Aynen dereceler yükseldi aslına bakarsın.
Hı hı.
Şöyle bir de ufak Galatasaray Üniversitesi'nden bahsedeyim. Tabii bunun için ayrıyeten tanıtım videosu da çekeriz. Ama yani sonuçta bir bölümü seçmenin en önemli şeylerinden biri, özelliklerinden biri o üniversitedir. O üniversite ortamıdır. İsmi cisminin yanında sonuçta sizi motive edecek bir sisteme her zaman ihtiyaç duyarsınız üniversitenizde. Galatasaray Üniversitesi küçük bir üniversite, çok lokal bir üniversite. Muhtemelen birçoklarımızın <clears throat> hani lise ortamı deyip atmak istemiyorum ama hani boyut olarak bahsedeyim. Boyut olarak lise aynen boyut ve
Boyut ve sayısal olarak.
Butik bir üniversite yani.
sayısal olarak butik bir üniversite Galatasaray Üniversitesi.
Aynen.
Bunun akabininde de sosyal etkinlikleri, sosyal imkanları ve destekleri doğal olarak azalıyor. Yani atıyorum İTÜ'de senin benim de gelip çok beğendiğim dans Salonları, spor salonları, futbol sahaları, stadyumlar falan varken atıyorum çok küçük bir alanda, çok küçük bir metrekareye sıkıştığımız için biz de sadece aynen
Evet. Manzara.
Boğaz var.
boğaz manzarası, biraz da işte derslikler, şeyler ve ufak bazı imkanlar var.
<laughs>
Bunu da söyleyeyim. Bunun ayrıntılı videosunu da ileride çekeriz umarım.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna bombardıman <laughs> düzenlemeyi unutmayın. Paylaşın, yayın bu videoyu. Yorumlarınızı bekliyoruz, eleştirilerinizi bekliyoruz, isteklerinizi bekliyoruz.
Sorularınızı bekliyorum.
Aynen, sorularınızı bekliyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyadan bizleri takip etmeyi unutmayın.
Ve arkadaşlar yani bu seriye başlıyoruz ve uzun süre umarım tercihlere kadar devam ettireceğiz. Çünkü artık siz ekşi sözlüklerde, bazı donanım haberlerde bu üniversiteler, bu bölümler hakkında belki okumayan bile insanların öylesine yazdıkları, öylesine 3-5 cümlede bitirdikleri bilgilerle kendinizi sınamayın istiyoruz. Bu şekilde bu seri bu yüzden devam edecek.